Var abi sırada.
Bu güzel olmuş ya. Ben.
Allah Allah, ben dinlemedim bu arada.
Bak dinle, seveceksin sen.
Kalbimin içini deliyorlar yine,
Çocuk müzisyen galiba zaten, değil mi?
Evet.
Aynen.
deliyorlar yine, deliyorlar yine.
Zaten kanalı o amaçlı.
Beni deniyorlar ama bilmiyorlar, boş verdim bile.
S2G Svox teşekkürler.
İçimi bilmiyorlar, beni bilmiyorlar, benim silmiyor hiçbir şey. Unutamıyorum bana yapılanlar. Neyse. Bulamazsın, bulamazsın, arasam bile göremezsin, duyamazsın. Bulamazsın, bulamazsın, kazsam bile bilemezsin, dokunamazsın. Bulamazsın, bulamazsın, arasam bile göremezsin, duyamazsın. Bulamazsın, bulamazsın, kazsam bile bilemezsin, dokunamazsın.
Ece Ronay da şarkı çıkartmış bu arada.
Abi ben onu da söyleyecektim sana, unuttum.
Anlamıyorlar beni, anlamıyorlar, bunu yaşamıyorlar, anlamaya çalışsalar bile. Bunu anlayamazlar benim derinlerimde.
Oo, güzel edit.
Ama başarıyorlar yine, yaşatıyorlar beni, acımı bile bile. Dayanamazlar asla bir koysalar kendilerini yerime. Bulamazsın, bulamazsın, arasam bile göremezsin, duyamazsın.
Şarkı iyi. Gayet iyi. Klibi anlamaya çalışıyorum.
Bulamazsın, bulamazsın, kazsam bile bilemezsin, dokunamazsın. Bulamazsın, bulamazsın, arasam bile göremezsin, duyamazsın. Bulamazsın, bulamazsın, kazsam bile bilemezsin, dokunamazsın.
Şimdi bu Yüzüklerin Efendisi'ndeki adam değil mi lan?
Beni bulsan ölürsem özünde, ya da vazgeç o yaşlı gözünle. Bu bir son ve yorulma çözümle. Ben ölürsem sen üzülme. Beni bulsan ölürsem özünde, ya da vazgeç o yaşlı gözünle. Bu bir son ve yorulma çözümle. Ama bir gerçek, ben ölürsem bulamazsın, bulamazsın, arasam bile.
Dinlenir.